Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hileli seçkin oynuyoruz. İlk HS'mizle başlayalım. Konuşamadım. Şu an 5000 elodayım. Kullandığım hile Xenger yazılım, açıklama kısmından bana güvenerek satın alabilirsiniz. Şu an Türkiye'de kullanabileceğiniz en kapsamlı ve ban yedirmeyen hile Xenger olabilir. Ben birçok hile kullandım ve en güvendiğim hile bana ban yedirtti arkadaşlar. Sonrasında Xenger'la tanıştım. Ve şu ana kadar hiç ban yemedim ama arkadaşlar genelde legit oynamak istediğimde keskin nişancı oynuyorum ama şu an biraz belli edeceğim. Yapacak bir şey yok. Bu maçı kazanmak istiyorum. Bu arada daha fazla hileli seçkin gelsin istiyorsanız abone olup like atın. Ona göre ben de bir karar vereyim çekip çekmeme konusunda. Hile kullanıp nasıl 4-3 oynuyorum, bunun da bir videosunu çekeceğim. Amına avuk nasıl oynanır? 1 2 3 olacak o, merak etmeyin. 3 olacak. Şöyle HS ile başlayalım yine. Tabanca ellerinde kill almak bazen güzel ama bu arkadaşımız hile bu arada. Yeni bir mikrofona geçmeyi düşünüyorum bu arada. Önerebileceğiniz mikrofon varsa. Ya oğlum 2 dakikada yapabilecekleri bütün oylamaları yaptılar. Ne oldu öyle ya? Suriye'ye döndü baksana, savaş alanı amına. Benim konuştuğum bazı sesleri almıyor mikrofon. Bazı harfleri almıyor. Bir tane ayarı var, onu denedim, ondan oluyor dediler. Hayır değil. Ses kartı değiştirdim, ondan da değil. Bana önerebileceğiniz YouTuber mikrofonu varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Bu M5 hile dediğim gibi.
I got gorillas that surround me, bitch, I'm seasoned.
Belli etmemeye çalışıyor ama. Şimdi ben 4 canlı bir kill alabilir miyim?
About that boy at the side forever, I'm greedy. Pussy, pussy, boy, back up off me before you bleed.
Tabii ki de alırım.
We the coolest, bitch, I'm taking what I'm needing.
Bala götü arkadaşlar, yoksa legit yani.
What I'm never shit, where I'm sleeping. Think you the one, but I'm the one that they call Jesus. Made masterpieces, left the country, stamp some visas.
This now my kingdom, put my flag up, then I'm leaving. Rest in pieces.
Onun nasıl olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Backtrack kullanmıyorum. Aimbot kullanmıyorum. Ya orospu çocukları o kadar oynadık, el aldık. Ya nankör bunlar a**ayım. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hold up, little bitch, what the fuck you think this is?